Hadi bakalım genç adam, göster yeteneklerini. Şu kaleye bir şut çek bakalım. Ne kadar yeteneklisin. Bu benim en iyi kalecim. Öyle ağaç yıkmaya benzemez. Benim kalecimi yıkamazsın.
Aynen oğlum, öyle kolay kolay bana gol atamazsın oğlum, yemezler. <laughs>
Göreceğiz bakalım ne kadar yetenekliymişsin. Şimdi öyle bir şut çekeceğim ki seni kaleye gömeceğim. Haberin olsun.
Ula oğlum var ya, beni kimse kaleye gömemez oğlum. Bugüne kadar kimse gömmedi. Sen de gömemezsen. Hadi sana oğlum, şut çeksene. Tutacağım diye korkuyorsun değil mi çakal?
Görürsün sen şimdi. Çekiyorum hocam şutumu.
Çek bakalım evladım, çek. Bakalım nasıl atıyorsun topu.
Evet, hazırsan vuruyorum.
Ben her zaman hazırım oğlum.
İşte geliyor, atıyorum, al sana.
Hı, at oğlum. Hı, ula tutamadım ya. Ula oğlum sen ne güzel vuruyorsun öyle. Beni kaleye soktun ya.
Ben sana dedim oğlum, ben fena top oynarım yani. Bana mahallenin Ronaldo'su derler.
Evladım sen gerçekten çok iyi bir topçuymuşsun. Seni hemen takıma almak istiyorum. Benim futbolcum olur musun? Sana gerçekten çok yüksek ücretler öderim. Zengin olursun. Bayağı bir para veririm yani.
Evet oğlum, vallahi zengin olursun ha. Bana bile gol atabilirsin yani.
Gerçekten mi? Zengin mi olacağım yani ben şimdi? İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Yani ben şimdi büyük bir futbolcu olacağım, öyle değil mi?
Evet, hatta seni dünya starı yapmayı planlıyorum yani. Dünyanın en ünlü futbolcusu sen olacaksın bundan sonra. Ronaldo senin yanında halt yemiş. Bundan sonra mahallenin değil dünyanın Ronaldo'su olacaksın. Hatta Kamil'i olacaksın.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Oley be, oley.
O zaman sana bir forma giydirelim. Şöyle güzel bir futbolcuya dönüştürelim seni. Ne dersin?
Olur derim hocam, olur derim. Hadi futbolcu olalım artık. <laughs> Nasıl hocam, yakışmış mı formam? Baksanıza, dediğiniz formayı giydim.
Evet, maşallah 10 numara olmuşsun, jilet gibi. Şimdi seni dünyaya tanıtma vaktimiz geldi. Artık seni dünyadaki herkes tanıyacak evladım.
Vay be, gerçekten mi? İnanmıyorum ya, kralsınız hocam.
Evet hocam, kayıttayız. Hemen başlayalım.
Evet sayın değerli basın mensupları, gördüğünüz gibi karşınızda yeni Afrikalı futbol topçumuz. Kendisini özel olarak Afrika'dan getirttik.
Hı, Afrika mı? Hocam ne alaka, beni parkta buldunuz oynarken. Afrika ne alaka ya, ben Türk'üm.
Evladım çaktırma çaktırma, Afrikalı deyince daha çok tutuyor. Vay canına ya, bu ne böyle? Nasıl Afrikalı bu? Bildiğin bembeyaz bu çocuk. Afrikalılar siyahi olmuyor muydu?
Allah Allah ya, Kemal'in oğlu Kamil nasıl Afrikalı oluyor? Hepsi beyaz bunların, hiçbir Afrikalı değil ki. Kemal demek ki Afrikalıymış, vay be.
Kendisi gerçekten çok iyi top oynamaktadır. O yüzden de hemen transfer ettik. Artık takımımız dünya standartlarında bir takımdır. Bu Afrikalı topçu Kamil sayesinde bütün toplarımız gol olacak inşallah.
Hocam emin misiniz yani şimdi ben gol atamazsam rezil olmayayım.
Atarsın evladım atarsın. Sen de kaçırmayı ver yani.
Vay canına be, ne topçular var dünyada. Helal olsun, helal olsun. Ne oluyor orada ya? Kamil'in ne işi var burada? Ulan bu çocuk da bir gün süper kahraman olur, diğer gün futbolcu olur. Tövbe Allah'ım ya Rabbim, bir okuluna gitmez ama eşek sıpası.
Evladım hayırlı olsun, hayırlı olsun. Senin oğlan topçu olmuş.
He sağ ol amca sağ ol, Allah Allah ya. Her şey oldu, bir adam olamadı zaten eşek sıpası.
Evladım siz Afrika'nın neresindensiniz? Belki hemşeri çıkarız. Ben de Afrikalıyım da.
Harbiden Kemal ya, siz demek Afrikalıydınız, hiç söylemiyorsun ha.
Benim köyde Afrika'da. Öyle he.
Ne Afrikası ya, ne diyorsunuz siz? Allah Allah. Dalga mı geçiyorsunuz kardeşim?
Öyle oğlum, senin oğlan Afrikalıymış. Yani sen de Afrikalısın demek oluyor bu da. Sen Afrika'daki Hacı Emme'yi tanıyor musun? Benim babam da o.
Hey Allah'ım ya Rabbim, amca sen benimle kafamı buluyorsun ya, dalga mı geçiyorsun Allah'ım ya Rabbim ya, ne Afrikası, ne diyorsun sen, ne hacı emmisi?
Evet basın mensupları, lütfen Afrikalı yeni topçumuz için bir alkış alabilir miyim?
Allah Allah, iyice Afrikalı olduk. Neyse ne yapalım, zengin olmak için Afrikalı olmak gerekiyormuş demek ki.
Ne Afrikalısı be?
Benim oğlum Türk bir kere, ne Afrikalısı? Ulan, ulan Kamil, yine rezil ettin bizi, yine rezil ettin.
Helal olsun vallahi, helal olsun. Bu Afrikalılar da topu pek iyi oynuyor he. Baksana hepsi iyi topçu oluyor. Hadi evladım git bir kaleye şut çek de görsünler senin ne kadar güzel top oynadığını. İyice hayran kalsınlar sana.
Tamamdır hocam, hemen gidip bir tane şut çekiyorum. He, işte geliyor, vurdum ve işte gol gol.
Helal olsun be, helal olsun. Harika bir goldü. Tebrik ederim seni.
Maşallah maşallah. Ne olacak bizim köylü işte, Afrikalı.
Ulan hala Afrikalı diyorlar, çıldıracağım şimdi. Ulan Kamil, ulan Kamil.
Ay inanmıyorum ya, şuraya bak, Kamil geliyor, inanmıyorum, ünlü futbolcu. Ay kızım ne kadar yakışıklı. He, selam kızlar, ne habersiniz? He? <laughs> Ay inanmıyorum, bize selam verdi galiba, bayılacağım şimdi. Ay bana bir şeyler oluyor, İmdat. Ay kızım bana da bana da. Ay bayılacağım şimdi, inanmıyorum. Sakin olun kızlar, isterseniz imza falan atabilirim yani üstünüze. <laughs> Biliyorsunuz ben çok ünlüyüm. Ay olur olur, imza isterim ben, İmza at bana. Ay bana da at, bana da at, ne
Hey Kamil oğlum, biz de seni arıyoruz ya. Nasılsın oğlum? Sen burada kızlarla muhabbet mi ediyorsun çakal?
Halo, beni niye arıyorsun sen ya? Ne var yani? Allah Allah, kızlarla muhabbet ediyordum işte.
Ulan oğlum ne halovası ya? Ben halova değilim. Ben senin Afrika'dan akrabanım oğlum. Hacı emmiyim ben.
Ne Afrika'sı ya, ne akrabası? Ne diyorsun sen halo? Allah Allah. Afrika ne alaka? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ulan oğlum sen Afrikalı değil misin? Öyle diyordu televizyonlar. Yoksa sen bizi kandırıyor musun oğlum?
Ay inanmıyorum. Yoksa Afrikalı değil misin sen? Ay biz de seni Afrikalı ünlü futbolcu sanıyorduk. Afrikalı değil misin yoksa? Evet Afrikalıyım ben. Aa, dilim sürçmüş ya, tabii ki Afrikalıyım.
Tamam oğlum işte. Allah Allah. Afrikalısın. Ben de senin akrabanım oğlum. Bu kadar zenginliğin içine bana da para verirsin eğer de değil mi?
Hey Allah'ım ya, yürü git hala, Allah Allah, para istemeye mi geldim buraya? Hey arkadaşlar, siz de hangi takımı tutuyorsanız orada bir futbolcu olmak istemez misiniz? Hemen kanala abone olup videoya like atın. Belki siz de tuttuğunuz takımda bir futbolcu olursunuz.
Cimri misin oğlum sen? Bana para vermeyecek misin? Kızların yanında ayıp oluyor oğlum ha.
Ay inanmıyorum. Cimri misin sen yoksa? Ay nasıl ünlü futbolcu bu böyle? Ulan ulan haloa, ulan haloa, ulan kandırdı yine beni.
Hadi oğlum hadi. Akrabana para vermeyecek misin? <laughs>
Arkadaşlar sizce ne yapayım ya, vereyim mi ki biraz para? Of, çakallık yapıyor, kandırıyor yani beni. Ama şimdi vermezsem kızlara da rezil olacağım. Ulan haloa, ulan haloa, ne çakal adamsın sen ya. İyi al, burada biraz para var, 400 lira falan harcarsın.
400 lira mı? Ulan oğlum sen dilenciye sadaka mı veriyorsun? Sen milyon dolarlık adamsın. En az 1 milyon lira istiyorum.
Ne, 1 milyon lira mı? Ulan ben cebimde 1 milyon lirayla mı geziyorum manyak herif?
Ulan oğlum bir de bana bağırıyor. Kalbimi çok kırıyorsun oğlum. Kızlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar taş kalpli bir insan.
Ay evet ya, ne kadar kabaymışsın sen. İnanmıyorum. Ay evet işte böyle ünlü olunca bunlar böyle hemen bozuyorlar kendilerini. Ya kızlar siz de dalga mı geçiyorsunuz benimle be? Allah Allah, para versek dert, vermesek farklı bir dert. Allah'ım ya Rabbim ya. Sana da yok para falan. Allah Allah, size de imza vermiyorum. Hadi ben defolup gidiyorum. Aa, ne kadar terbiyesiz. Ay evet bundan sonra onu Instagram'dan takipten çıkartıyorum. Oh canıma değsin.
Ulan oğlum 400 liradan ne olduk ya? Keşke alsaydım parayı. Gitti oğlum para.
He, ne oluyor orada ya? Bu ne böyle? Oha çüş! Ulan eşek sıpası, bunlar ne böyle? Yoksa şimdi hırsızlığa mı başladın he? Ulan sen bizim başımıza bela mısın be?
Ne hırsızlığı mı? <laughs> Yok ya, bunları almam sadece bir haftamı aldı. Üstü açık antika bir araba ve son model sıfır spor bir otomobil. Bir de üstüne bu kadar param kaldı yani. Tabii ki bir de altın kolyelerim falan var. Gözlüğüm de bayağı pahalı.
Ama nasıl oluyor bu ya? Bunlar çok pahalı şeyler. Nasıl alabilirsin bir haftada bunları?
Sen sanırım televizyonları pek izlemiyorsun babacığım. Ama artık ben dünyanın en ünlü Futbolcusu oldum. Yani artık para basma makinesi gibiyim. Çok zenginim.
Nasıl ya evladım, ben yani anlamadım.
Ay helal olsun sana aslan oğlum benim. Biliyordum ben senin böyle zengin olacağını. Helal olsun. Baban yaptı bir öküzlük işte. Kusuruna bakma onun.
Evet.
Babam beni evden atmıştı. Senden hiçbir şey olmaz serseri deyip adam olmam için beni evden attı. <laughs> Ben de futbolcu oldum. Ne oldu baba? Okulda benim üstüme atılan iftiralara inanmıştın. Şimdi de zengin oldum.
Oğlum ben yani aslında biliyordum onların iftira aldığını. Benim oğlum aslandır, zengin olur diyordum. O yüzden attım zaten seni evden. Eğer ben seni evden atmasaydım zengin olamazdın yani, değil mi?
Yo olurdum. Niye olamayayım ki? Benim sonuçta süper kahraman güçlerim vardı. O sayede çok iyi oynuyorum top futbolu. Her türlü zengin olurdum yani. Süper kahramanlık yaparak da zengin olabilirdim.
Yani istersen eve geri gelebilirsin.
Yo niye isteyeyim ki? Benim artık mükemmel villalarım var. Onlarda yaşarım daha iyi. Sizin o eski pis, pis evinizde mi yaşayacağım?
Sen büyüdüğün evi beğenmiyor musun şimdi? Eşek sıpası, para seni bozmuş ha.
Ay oğlum neler diyorsun sen? Öyle şey mi olur? Anneciğim sen istersen benimle gelebilirsin ama benden bir özrü bile fazla görüyor bu babam. Babam benden özür silemediği sürece o eve geri gelmem ben.
O zaman gelme, defol git. Yürü Ceren, gidiyoruz.
Çocuk haklı Kemal. Sen ona kötülük yaptın. Çocuk haklı.
Ne yani, sen de mi onunla gideceksin he?
Evet, bu sefer oğlumu yalnız bırakmayacağım. Görürsün, o haklıydı. Gidip özür dilemen lazım çocuktan.
O da benden özür dilesin ama. Arkadaşlar sizce Kamil mi benden özür dilemeli, ben mi ondan özür dilemeliyim? Of ya of.
Sen beni evden attın. Ben sana hiçbir şey yapmadım ki. Allah Allah, ben niye özür diliyorum? İkiniz de birbirinizden özür dileyeceksiniz işte. Arkadaşlar yazın yorumlara. Şunlar birbirinden özür dilesin.
İyi tamam, yorumlarda özür dile yazarlarsa özür dilerim ama diğer türlü dilemem.
Aynen ben de öyle. Özür dile yazarlarsa dilerim. Diğer türlü dilemem ben de. Uf inatçı keçiler. Arkadaşlar yazın yorumlara ya. Şunların inadı kırılsın artık. Siz derseniz özür dileyeceklermiş. Hadi yazın.